Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada uçurumda oturmak iş için çıkacağı yolculuklarda hayat eşini bulacağına, sıkıntılı ve sorunlu bir dönemden geçeceğine, bu sayede gülüp eğleneceğine, kardeşler arasındaki tartışmaların sona ereceğine, kişinin istediği ve hayal ettiği günleri yaşama şansına nail olacağına, bu başarılar sayesinde çok daha iyi kazançlar elde edeceğine, hayatı boyunca türlü aksilikler ve sıkıntılarla uğraşmak zorunda kalacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada uçurumda oturmak çevresindeki kişilerden yana hayırsızlık göreceğine ve şanssızlık yaşayacağına, eksik olan yanının tamamlayacağına, sevilen bir kişinin yolundan gidileceğine ve o kişi gibi büyük başarılara imza atılacağına, bir sebeple kısa bir süreliğine işlerinden elini eteğini çekeceğine ve ister istemez aile içinde sorunlar yaşanacağına, isteklerine ve arzularına kavuşacağına, ticaret ehli kimse haline geleceğine ve meslek hayatında ön plana çıkacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada uçurumda oturma katılımları sayesinden adından en çok söz edilen kimse durumuna geleceğine, ancak daha sonra sorunların aşılacağına, kurtuluşa kavuşacağına, daha pozitif biri olacağına, rakipleriyle daha kolay rakip eder olacağına ve kısa süre sonra da onları tamamen geçeceğine, dertlerine çareler, karşılaşılan bazı aksiliklerin kısa sürede aşılacağına, projelerinin ve çalışmalarının takdire layık görüleceğine, bu sayede hem makamının hem de kazancının artacağına, zahmetli işlerin kolay bir şekilde çözüme kavuşacağına, uzun bir dönemden sonra ilk kez çok rahat edileceğine ve daha güzel günler için beklenmeye başlanacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada uçurumda oturmak güzel ve yaşanılır hale geleceğine, başarıya giden yolların önünde bazı engeller olacağına, bu sayede yaşanan sorunlardan kısa süre içinde uzaklaşılacağına ve hem maddi hem manevi olarak rahata erileceğine, kimse ile tartışmayacağına, bol kazanç getireceğine, bazı büyük çalışmalar yapacağına, ancak yapılacak bir hata yüzünden işlerin tersine döneceğine, ancak en kısa zamanda bu sıkıntılardan ve sorunlardan kurtulup iş hayatına ve aile hayatına geri döneceğine işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.